Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Among Us oynayacağız. Evet. Yanımda Güney de var. Arkadaşlar bundan önce bir tane daha çekmiştim Among Us videosu ama onda ses gelmediği için silmek zorunda kaldım. üç kere üst üste impostor olmuştum. Şimdi tekrar oynayalım bakalım ne olacağım. Başlasın bir bakalım. Agu be. Neyse, normal adam olduk arkadaşlar. Olsun artık, yapacak bir şey yok. Bu map'i de Güney seçti herhalde, bilmiyorum. Şimdi dropship insert keys. Tamam, o zaman şu ilk başta dropship'te görevimizi yapalım en iyisi. Vallahi ya. İki de mesaj gelip duruyor arkadaşlar. Ben bu şeyi yapacağım vallahi. Neyse, burayı sansürleyeceğim mesaj gelince geldiği yeri. Vallahi artık bıktım şu mesajlardan ya. Hep videoda denk geliyor. Normalde hiç mesaj gelmez arkadaşlar bana. Hep videoda geliyor. Şu kapıyı da açalım hemen. Benim diğer görevler nerede? Dur şunu biraz şey geri çekeyim de. Hmm, şuradaymış ki. İyi. Benim oyun neden kasıyor bu kadar son son zamanlarda ya? Şunu bulalım hemen. Bu değil. O da değil. Nerede bu? Nerede bu ya? Heh, burada. Bulduk. Evet. Press to start bakalım. Beklemeye gerek yokmuş. Tamam. Evet arkadaşlar. Beni kesebilir ya. Küba'dan korkuyorum azıcık. <laughs> Burada pusuda yatan bir adam mı varmış onu da anlamadım. Burada göre ah şurada görev varmış, dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Görev şey oldu da communication'ı sabotaj etmişler ya. Ayıp be. Ayıp be. Ne oldu ya? Hu. Lan ne oldu da? Kesin bak, kesin diyorum. Ya. Dark Green'den şüphelendim. Direkt o oy verdi çünkü arkadaşlar. Dark Green sus. Ben Dark Green'e veriyorum. Güney de var yanımda. Güney de oy vermiş. Kime vermiş Güney? Dark Green. Aynen, herkes Dark Green'den şüpheleniyor. Aslında self report da olabilir ama tam da emin olamadım yani şimdi. Ah be, eşit oylar. Lan Güney bana vermiş. <laughs> Güney neden bana verdiyse. Ben anlamış değilim arkadaşlar. İnşallah sesim iyi geliyordur yani. İnşallah. Koms ya abi vallahi şunu düzeltelim, sabotaj olmuş kom. En sevmediğim görev ya vallahi. Sesini açmaya çalışacağım ama zaten sesi kapatıyorum ben video için. Heh şöyle. Abi olması gerekmiyor mu?
Evet tamam, düzeldi. Evet ben Medbay'e gideyim ama ondan önce şunu tamamlayayım. Abi en gıcık kaptığım görev ya. Bu nasıl bir görev? Bunu istemiyorum arkadaşlar, size diyeyim. Görev seven var mı acaba? Üf, bak bak. Bunu bilgisayarda rahat yaparsın da abi telefonda zor bu ya. Aşırı zor. Ya bak işte bak, gördün mü? Şu an size ekranda kolay geliyor olabiliyor ama ben parmağımla yaptığım için göremiyorum yani nereye götürdüğüm şeyi. Akşam ben bu görevi tamamlayayım, devam ettireyim. Aman devam ettireyim dedim, sabotaj oldu ya. Neyse. Gidelim hemen oraya. Elimizi koyalım abi. Heh, düzelttiler. Ben o görev düz- şimdi düzel- şey yapacağım. O görevi tamamlayacağım. Evet arkadaşlar ben bunu tamamladıktan sonra geri geleyim. An! Ulan oğlum böyle şey mi var ya? Lan beni kesti ya. Adamı kesti vallahi ayıp be. Şurada cesedim var. Neyse arkadaşlar. O zaman e, diğerki maçta görüşürüz. Ben şu an bekleyeceğim, Güney'de var. Çünkü Güney'in de öldüğünde çıkarız. Evet diğer maçta görüşürüz bakalım. Evet arkadaşlar. Şu an yeni maç bitti. Gördüğünüz gibi. Şimdi yeni maç başlayacak. Onu bekliyoruz. Şurası dolsun da adam başlasın. Evet arkadaşlar başlayınca devam edelim biz. Ay adam başlattı. Bakalım. Lan. Neyse bakalım. Bakalım ne olacağız. İnşallah impostor oluruz. Yes be. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an imposterız. Çok yüksek konuşma, Güney beni duyabilir. Daha sonra farklı odalardayız ama yerinde de olur olmaz diyorum. Neyse yine konuşalım bakalım. O bizi duymaz herhalde, kapılar kapalı zaten. Evet şuradan bir sabotaj verelim diyeceğim. Mesela elektriği keselim abi. Değil mi? Mantıklı değil mi? Şu kapıyı da kapatalım da elektrik alanı giremesin oraya. Biz de o sırada tak tak keseriz. Abi kapıda bayağı kişi beklediği için. Şimdi burada kill yaparsam beni direkt asarlar. Onun için şey yapamam maalesef. Yani benim yanımdaki adam da geldi. Güney'in şeyi yanında. Güney'i kes keseceğim. Şurada görevimi yapıyormuş gibi duralım bakalım. Şurada görevim var. Onu da yapayım gibi duruyorum. Fake tasks tamam. Bayağı da görev varmış. Güney de orada görevini yapıyor. Vent'e girmeyelim daha ya. Şunu kapatalım hemen. Arkadaşlar iki maç oynatıp oynayabilirim belki. Eğer çok severseniz bu seriyi, daha doğrusu bu Among Us şeyini, videolarını falan arkadaşlar, yenisini de çekmeye çalışırım tabii ki. Burada vent'e girmeyelim ya. Girer mi? Hadi girdim valla.
Aynen, dur, orada bir adam var. O a, Küba. Küba'yı kes. Heh, evet. Emergency meeting başladı. Evet kardeşim. Şimdi. Julian Wanted mı? Lan beni nereden gördünüz? Aa, aa. Get out. Göster.
Çıkar göster.
Pes pes. Çıkar göster. Lan Güney benim. Allah'ım yarabbim. Hayır ya, hayır abi. Hayır, ben şeye veriyorum. Neydi o? Kıyan diyen nerede? Piç. Pis diyecektim arkadaşlar, pardon. Kıyan nerede? David değil mi? Değil mi? Aynen, David'a verelim. Ya abi beni astılar ya. Abi bütün maçta <laughs> bana verdi ya. Lan böyle bir şey var mı ya? Vallahi var mı böyle bir şey ya? Hep ölüp duruyorum, bir kere kazanalım şu videoda. Neyse, sabotaj yapalım o zaman şuradan bir. Ulan Güney, ulan Güney, yaktım seni. Ayıp be, ayıp ayıp. İnşallah ölürsünüz, hadi bakalım. Şuraya kapı falan, ah be Güney geldi. Hadi kes Güney'i. Kes Güney'i hadi. Hadi hadi. Hadi. Hadi kes onu hadi. Yavrum be, masa be. Güney ne yapıyorsa. Aşağı inecek herhalde. Aşağıda birisi yok. Neyse arkadaşlar, ben sizi daha çok sıkmayayım. Yeni maçta devam edelim isterseniz ya. Yine kaybettik. Yani böyle bir şans yok ya. Hadi bir maç kazanayım. Böyle yok artık. Yeni maç başlasa onu bekliyoruz şu an. Başlayınca devam edelim. Evet, maç başlıyor bakalım arkadaşlar. Hemen başladı mı? Agu be. Olsun be, bu da son maç olsun arkadaşlar. Sonra şey yaparız zaten, kapatırım videoyu. Size çok sıkmayın arkadaşlar. Çok uzun video olunca siz de sıkılırsınız diye tahmin ediyorum. Şurada en sevmediğim görevle karşı karşıyayım şu an. Bir kere şunu tekte yazsam vallahi helal olsun diyeceğim kendime. Lan! Evet arkadaşlar, bu son maç değil. Evet arkadaşlar, yeni maça girdim. Şimdi onu bekleyemem. Video bitsin hemen. Sonra ben de montajını yapayım güzel. Saat kaç olmuş? Saat zaten altı buçuk olmuş ya. O da ne yapayım ben? Montaj falan anca yaparım. Saat sekizde anca yüklerim zaten arkadaşlar. Onun için şey yapmayalım. Yine crewmate'iz. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ha, iyi, sevdiğim map. Admin'de swipe card görevim varmış, onu yapalım. Arkadaşlar son maçta Güney olamayacak maalesef. Çünkü onu bekleyemezdim. Şu an şunu videoyu bitsin hemen zaten son maçta. Arkadaşlar. Weapons'ta hemen yapalım şöyle görevleri. Herkes çıkıyor bak. Impostor olmadı diye çıkanlara çok gıcık oluyorum arkadaşlar. Siz de oluyor musunuz? Ben de anlamıyorum yani. Abi impostor olmasam bile yine eğlenceli oluyor ki. Bak mesela ben şu an görev yapıyorum. Yani görev yapmak da eğlenceli. Bazıları, bazıları öyle düşünüyor da. Bence güzel ya. Mesela az görev gelmiş bu sefer. Ben direkt tamamlarım görevleri. Lan ne oldu? Ne ara öldü? De ne ara şey yaptınız? Report yaptınız. Self report olabilir arkadaşlar. Abi Light Green'den şüphelendim. Ama daha yazmayacağım. Nasıl yazayım? Who diye sordular. Pink. Hmm, pink mi? Ben tam emin olamadım. Light Green de olabilir. Self report olabilir. Abi self report olabilir. Nasıl ya? Nasıl not me ya? Nasıl not me? Çıkar göster. Olmadığını çıkar göster. Sen Abdülhamit'i savundun. Hayır savunmadım. Çıkar göster. Ben ona oy veriyorum. Çıkarıp göstermiyor arkadaşlar. Ayıp yani vallahi ya. Ayıp ıngı ya. Ayıp ıngı ya. Neyse şu oylama bitsin, devam edelim. Evet arkadaşlar bitti oylama. Pink'i astılar. Hadi bakalım pink miymiş? Evet pinkmiş. Vallahi helal olsun. Bir güzel tahmin etmiş bizim adamlar. Şimdi Electrical'a gidelim de ben hiç sevmiyorum Electrical'ı. Vent'ten birisi çıktığı anda işim biter. Abi yapmayın etmeyin. Neyse. Şimdi Security'ye gidelim. Korktum oğlum. O nereden geldi arkadaşlar? Video kaydından bakarım da o nereden geldi? O nereden geldi ya? Hiç görmedim. Yalnız burada görev mi varmış ya? Hiç görmedim burada görev olduğunu. Şu O ikideki filtreyi de temizleyelim. Yanımızda Trump var. Oksijen. Ya bak ya abim neden komple kuruyorsunuz bana ya? Ben burada geldim şimdi beni kesecekler. Ah ah. Ben birisini yaptım. Ben yaptım buraya abiler. Aşağı yapın. Yoksa kaybedeceğiz. Yapın oğlum aşağı. Şşş. Şu, şu an görevli olmasam yapardım. Aa, hadi. Lan oğlum bak sakın sakın. Sakın ah. Oy.
Ay ben şundan şüpheleniyorum ya. Emergency meeting başlatabilir miyim? Yok. Gerek yok ya bence arkadaşlar. Bu arada bu son maç. Ya ben diğer YouTuber'lar gibi değilim arkadaşlar. Kaybettiğim maçı da gösteriyorum yani. Mesela önceki maç kaybettim. Direkt öldüm. Ama gösteriyorum. Mesela zaten birisini asmayalım abi. Zaten kaç kişi kalmışız burada? dört kişi kalmışız. Dead Body Report olmuş Lea. Ver diyelim, belki bir şey buluruz. New reaktör. Reaktörün yakınında. Kim vardı ki? Oo. Abi ben şeyden şüphelenmiş gibiyim ya. Skip bence abi. Zaten bir tane görev kalmış. Daha neden şey yapıyor? Abi skip ya. Şimdi bana oy vermesin gıcıklığını. Güney ne oldu? Güney gel sen. Daha gelme. Video bitsin ondan sonra gel. Videodayım. Evet arkadaşlar, Güney odaya bastı. Güney ne oldu?
Neden odadan çıktın?
Arkadaşlar ben Güney'le ilgileneyim geleyim hemen.
Abi.
Evet arkadaşlar, Güney şu an şey yapıyor yani. Evet arkadaşlar, kazandık gördüğünüz gibi. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız, daha sonra Among Us videosu gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.